Arkadaşlar bugün köyü tanıtacağım. Bilmeyenler için tabii ki de. Burada bir tane asılmış koyun var. Sonra burada bir tane sınırsız su kaynağımız var. Sonra burada bir tane creeper heykelimiz var. Burada koyun çiftliğimiz var. Niye niye yeşil sormayın. Böyle bir tane gölet var. Şurada bir bug olmuş. Sonra burada ağaçlarımız var. Ha bir de Herobrine çağıracağız tabii, onu da söylemeyi unutmayalım. Evet. Burada evimin girişi. Şuralarda garip şeyler var. Burada benim aksolot var. Sonra burada büyü masası. Sonra sandıklarda şöyle garip garip şeyler var. Burada da boşmuş. Burada nedir portal var. Ve gidiyoruz. Hemen. Niye girdiğimizi söyleyeyim mi? Söyleyeyim. İlk, birazcık altın toplayacağız. Çünkü Herobrine totemi yapacağız. <laughs> Nasıl yapıldı? Evet, dünyadaki en iyi biyom olan bazaltta doğduk arkadaşlar. Şimdi birazcık buradan kazacağız. Şimdi de altın kazmak için birazcık altın arayacağız. Altın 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 piglin zoglin bilmem ne. Bir şeyler var işte buralarda. Hemen hemen hemen. Altın bulma speedrun. Bastion bulsak çok kolayca bitiririz de. Genelde bastionlar bazaltta olur. O yüzden bu da iyi haber. Ama birazcık gezmek lazım. Tabii ki de. Hayır. Boşa gitti ya. Bir tane nedir? Siz lavda olmanız lazım. Niye dur? Bu kırmızı şey ne? Ha benim ya. Nether'da olduğum için kırmızı. Hem. Hem hem. Ho ho. Zaten ölmek üzereymişim.
Ah, tamam. Ya altın. Altın. Ya bu ses ne kadar fazla ya. Ya ne oluyor? Bu ne? Uçan ada. Buraya çok iyi base yapılır ha. Siz de duruyor, duyuyor musunuz bu sesi? Allah Allah, çok garip sesler çıkıyor. Ha! Giriyordum az daha. Hmm. Şurada bir delik var. Ama umurumda bile değil. Bana sadece altın lazım. Bizim evde vardı sanırım. Bir tane vardı. Şu anda birazcık korkuyorum. Çünkü çok geç. Saat ve bloğum bitti. Bu da Allah Allah. Nedir be sizden çektiğim lavlar? Şu nedir dünyadaki en sıkıcı yer yani. Ya film mi izliyoruz ya, bu ses ne? Bazalt ismi de harika ya. Şuraya zıplanır ya, değil mi? Hadi. Hadi bakayım. Şimdi beş saat sonra devam ediyoruz. Buraya blok kazıp gelmem lazım diye. Allah, onu da yapamadık. Ya normal biyom bulayım yeter işte benim için. Lava düşüyordum az daha. Bastion mı bu Bastion? Beni durduramazsınız böyle kolay kolay. Ben bunu bulana kadar beş saat uğraşırım bu arada. Hemen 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 hemen. Oh, hayır. Nether'dan nefret ediyorum.
Gördünüz mü? Tamam. Hadi devam edelim. Birazcık heveslendim. Hayır. Ben biraz boşa gittim. Niye duruyorum öyle? Elmas gidiyor ya, elmas gözlük. Hayır. Ha, tamam. İyi. Benim birazcık blok kazmam lazım. Tuşlar niye çalışmıyor? Ya dur bir. Heh, sonunda ya. Artık sesler az gelecek sonunda. Benim birazcık blok kazmam lazım. Aslında şuradan bir aynen şuraya gidiliyor. Hiç blok kazmama gerek kalmadı. altmış saattir video konusu düşünüyorum. Herobrine totemi yapmak geldi aklıma yani. Çünkü zaten kırmızı meşale gördük. Redstone meşalesi. Sonra işte elli iki midir nedir artık bilmiyorum. Nedir de şimdi bir tane kanlı golem mi çıkar karşıma, onu da bilemiyorum. Ama yine de deniyorum. Niye yapıyorum onu da bilmiyorum. Yani sonunda bir altın. Aha. Şurada. Şurada gördünüz mü? Durun. Nasıl göstereyim? Dur, bu değil. Şura. Tamam. Ha, toprak. <laughs> Hadi. Ne haber? Hazır. Aa, lav da bulmamız lazım bizim. Sınırsız lav vardı zaten daha demin. Bizim o koyundan. Ben o altın almak için üşenirim. Şuraya, şuraya gideyim ben bir hemen geleyim. Ve <laughs> bitirdim ya. Son. Hadi. Şimşek çakarsa bu videoyu kapatırım. Oh be. Tam, tam yokmuş iyi. Ama şu redstone meşaleleri hala oradan bir bakmak istiyorum.
Evet. Ee, kaç kaç kaç. Hala oradalar. Şu lav birazcık uğraşsam da hallettik. Sandığa da birazcık altın blok koydum. Şu on yedilik. Sonra şunu da koyayım. Ve bay bay.